Seni çok karasın.
Öpme öpme. Öpme karı kızı dur.
Kurban olayım.
Kız dur öpme.
Ne?
Karı kızı ya.
Geç hele geç.
Harbi deli.
Sarıldım o.
Deli.
Kaç aydır tabii.
Hele bir daha öp, bir daha hala.
Sarıl sarıl baba
Bir
Yeter.
sarılsana.
sarılsana.
Bacıya sarıl bir. Karıya sarılıyorsun durmadan. He bak.
Bir sarıl haydi.
Arkadaş.
Haydi halama sarıl. Haydi bir daha hala bir daha öp.
Sarıl bir halaya sarıl yürü. Git sarıl.
Ne diyorsun burada?
Git sarıl git bir daha sarıl. Bak özlemiş gel hala.
Rahat mısın?
Sarıl.
Ne rahatım?
Sarıl sarıl.
İyi bakıyorlar mı sana?
Kaçtım kaçtım.
Ha, öp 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 sen de onu da öp.
Kaçtıysa bana bulaşır, kaçtı mı?
Öp. <laughs> Ya öp öp.
Kaçtım dedi ha.
Ay ne adam ya.
Günah.
Ay.
Kaçtım diyor.
Bir sarıl sarıl.
Hey, sen ne? Kaçtın.
Bir sarıl. Hasta değil hasta.
Ulan niye kalkmadın? Ayağa kalk.
Eve mi geleyim?
Ulan her gideceğim.
Yok ya, ha geldi Sultan da geldi.
Ya sen niye sarılmadın karıya?
Aa, nasıl çok.
Kaçtım diyor ya.
Ne yapıyorsun dayı?
Uy.
Bu telefona da bak. Kaçtım.
İyisin. İyisin
Oğlum ne?
Sen neydin?
iyi Allah. İyiyim, elimden öperim.
Ne dedin? Ne diyorsun?
O yana. Gülüzar sen rahatsın ya herhalde.
İyiyim ne diyeyim. Çocuk iyi
Ne rahat ne?
Bizim
yapıyor işte,
Ayağım
rahatlığımız yok.
kendi
ağrıyor. Rahatım rahatım yok.
Bu karı komu evde durur.
Rahatım.
Hala bak bana nasıl o hiç.
Rahatım kestim.
He?
Eskiden olsa gözleri doluydu kaynatama.
Benim ayağım daha fena ağrıyor. Hiç uğraşamıyorum.
Ben terlik istemiyorum.
İstemiyor.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ben de hediyem.
Anamı sor anamı hala.
Ey elinden öperim ne ettim?
Ne?
Anama sarıl anama.
Ana?
Anama sarıl.
Anam senden sonra zaten
Anam ki.
Sarıldı ya.
Kız anam bir daha öp, anam bir daha öp.
Sarıldı.